Hayırlı sabahlar. Bugün <clears throat> Hakkı Yavuztürk'ü konuşacağız. Vefat yıl dönümü 5 Ocak 2007. Aradan 14 yıl geçmiş. Hakkı Yavuztürk kimdir? Hakkı Yavuztürk, Üstadı ziyaret eden müteaddit defalar hem İstanbul'da hem Isparta'da hem Emirdağ'da ziyaret edip görüşen ve hizmetle alakalı istişarelerde bulunan, üstadın taleplerine muhatap olan, mesajlarını ileten bir insan ve aynı zamanda 50'li yıllarda Risale-i Nur hizmetini omuzlayan genç kadrodan bir isim. Kendisi Risale-i Nur'la tanışmasını, hizmete dahil olmasını ve üstadla yaptığı görüşmeleri Son Şahitler kitabındaki hatıralarında geniş şekilde anlatıyor. Vefat yıl dönümü vesilesiyle biz bir kısmını paylaşalım. Risale-i Nur'la nasıl tanıştığını ve hizmete nasıl dahil olduğunu ve diğer kısımları da takipçilerimizi diğer kısımlar için Son Şahitler kitabındaki geniş hatıralarına havale edelim. Şöyle diyor Hakkı Yavuztürk, Risale-i Nur Külliyatı'ndan Küçük Sözler, Gençlik Rehberi ve 10. Söz Haşir Risalesini Bediüzzaman Hazretlerini tanımadan önce 1952 sonbaharında okumuştum. Önceleri pek bir şey anlayamamıştım. Zira onları bir ilmihal ve dua kitabı gibi ortaokuldan arkadaşım olan Özer'den, Üzeyir Şenler, Şule Yüksel Şenler'in abisi almıştım. O nazarla, yani dua kitabı telakkisiyle okuyordum. Daha sonra aynı arkadaşlar o zaman oturmakta olduğumuz Yenikapı'daki evimize yakın olan eski Aksaray Parkı'na sabah namazlarından sonra yapılan Risale-i Nur okuma toplantılarına gider. Bilhassa o tarihlerde İstanbul Üniversitesi Edebiyat Fakültesi Felsefe Bölümü talebesi olan Muhsin Alev abimizin okuma ve izahlarını dikkatle dinlerdik. Muhsin Alev, Gençlik Rehberini bastıran Üstad'ın İstanbul dönemi talebelerinden ve daha sonra yine Üstad'ın izniyle Almanya'ya giden, oraya yerleşen ve orada vefat eden bir nur talebesi. Hiç unutmam onların toplantılarını ve Risale-i Nur'dan haftanın muayyen günlerinde muhtelif bahisler okumalarını ve anlatmalarını gördükten sonra bu eserlerin dikkatle okunması, tefekkürle okunması, bir dua kitabı gibi okunmaması lazım geldiğini anlamaya başlıyor. Adeta kendimde her geçen gün bir başkalık hissediyordum.
Bunlar benim için o zamana kadar duymadığım izah tarzı, hadiseleri ve meselelere bakış şekilleriydi. Gerçi dinine bağlı bir ailenin çocuğuydum. Annem babam namaz kılarlardı. Ben o zamanlar daha namazımı 18 yaşında olmama rağmen tam olarak kılamıyordum. Ama çok içtimai ve dini kitaplar okumuştum. Sağlık okulu 2. sınıfına yani lise 2'ye gitmekle beraber merak saikasıyla çeşitli mütalalarım vardı. Fakat Risale-i Nur'daki bahisler onların hiçbirine benzemiyordu. Mesela Gençlik Rehberi'nin bir bölümünde şöyle deniliyordu. Kastamonu'da lise talebelerinden bir kısmı yanıma geldiler. Bize Halikimizi tanıttır muallimlerimiz Allah'tan bahsetmiyorlar dediler. Ben de sizin okuduğunuz fenlerden her fen kendi lisanı mahsusuyla mütemadiyen Allah'tan bahsedip Halik'i tanıttırıyorlar. Muallimleri değil onları dinleyiniz. Bunlar bambaşka bir izah şekliydi. Fenlerin, ilim derslerinin kendi hususi dilleriyle Allah'tan bahsetmesi hakikati müsbet ilimlerle imanı birleştiren yeni bir bakış açısı getiriyordu. Üstad her risalesinde ayrı ayrı mevzulara temas ederek bu zamana kadar yazıla gelen dini eserlerden çok farklı izahlar yapıyordu. Bütün bunlar bizler üzerinde bambaşka manevi bir tesir yapıyor, mektepte fikrimize yerleştirilmek istenen materyalist fikirleri parça parça ediyordu. Bu sebeple haftanın o muayyen toplantı günlerini adeta büyük bir iştiyakla bekliyorduk. Bekliyorduk ki yanlış bir laiklik anlayışı neticesi Allah'tan bahsetmeyi ilericilik ve medeniyetçiliğe zıt sayan öğretmenlerimizin bize devamlı maddecilik telkin eden bunaltıcı havasından kurtulabilelim. Her fen, her ders nasıl kendi lisanı mahsusuyla mütemadiyen Allah'tan bahsedermiş öğrenelim. Tabii tek başıma okumakla pek bir şey anlayamamıştım dediğim gibi ama her Nur talebesiyle tanışmak o eserleri anlamama bir anahtar oluyordu. İşte o sıralarda işte Muhsin abi, Ahmet Aytimur abi gibi diğer abi ve kardeşlerle tanışıyor ve alakamı daha da sıklaştırıyordum. Hatta kendi tanıdıklarımı da onlarla tanıştırmaya çalışıyordum. Artık haftanın muayyen günlerinde toplanıp ders okumayı ve dinlemeyi kafi görmüyor. Her sabah oturduğumuz Yenikapı'daki evimize yakın Valide Camii'ne sabah namazlarında gidiyor. Aksaray Parkı denilen yerde arkadaşlarla sabah namazlarından sonra 1-2 saat broşür büyüklüğündeki daktilo ile yazılmış Nur Risalelerini hayretle ve merakla okuyup dinliyorduk.
Bir gün 10. Söz Haşir Risalesi'ne ait bir mesele okuyorduk. O teşbihli ve fevkalade mantıklı ve güzel izahlı Risale'yi okurken o kadar tesir altında kalarak dinliyorduk ki adeta Roma'yı istila ederek Arşimed'i çalışma yerinde yakalayıp öldürmek ve tevkif etmek isteyen askerlere onun dairemi bozmayın dediği meşhur tarihi olay misali etrafımızda olup bitenlerden habersiz bütün benliğimizi veriyorduk dersem mübalağa etmiş sayılmam. O Haşir bahsinin Aksaray Parkı'nda adeta tefrika edilen bir heyecanlı eserin devamı yarın der gibi her gün parça parça okunması her sabahı iple çeker gibi beklememize sebep oluyordu. O zaman daktilo ile yazılmış broşür halindeki 10. Söz Risalesi'nden sadece bir nüsha olduğu için mecburi bekliyorduk. Bir tek eser var ellerinde. Muhsin abimiz gelsin, o risaleyi getirsin, okusunlar, dinleyelim diye. Şimdi her taraf kitap ve okuma noktasında neredeyiz kendimizi bir çek etmemiz lazım. Benim o günler her sabah namazından sonra sık sık evden çıkıp gitmem rahmetli annemin nazar dikkatini çekmiş, tereddütle oğlum böyle nereye gidiyorsun ki sabah namazından sonra geç geliyorsun diye sormuştu. Fakat ben ilk zamanlarda anneme dahi bilgi vermezdim. Okul tatilini de kendimce tam değerlendirdiğimi kabul ediyor. Adeta içim içime sığmayacak şekilde seviniyor. İslamiyet'i artık bambaşka görmeye, onun sadece namaz kılıp oruç tutmaktan ibaret olmayıp yepyeni bir hayat görüşü olduğunu anlamaya başlıyordum. O tarihlerde Büyük Doğu ve Serden Geçti gibi dini ve milli mecmualar çıkıyordu. Çok defa alır okurdum. Bilhassa Bediüzzaman, Risale-i Nur ve Nurculuk bahislerini her gördüğümde heyecanla bir nefeste içer gibi okurdum. Ancak o mecmualar Risale-i Nur'dan az bahsetmekle beraber lehte yazılar olduğundan son derece memnuniyetle karşılıyor, benim gizli gizli daktilo sayfaları halinde ve acayip şekildeki broşürvari okuduğum risaleciklerin başkaları tarafından da takdir edilmesine, makaleler halinde gazetelerde çıkmasına çok seviniyordum. Evet, böyle devam ediyor. Okumaya çok meraklı bir insan gençlik yıllarından itibaren Risale-i Nur'la tanıştıktan sonra dünyasının nasıl değiştiğini, Risale-i Nur'a nasıl bağlandığını ve hizmetlere nasıl katıldığını, neşir hizmetlerine Risale-i Nur'ları teksirle çoğaltma hizmetlerine nasıl iştirak ettiğini ve bunlarla ilgili bu hizmet konularıyla ilgili olarak Üstad'ı müteaddit defalar ziyaret ettiğini hatıralarının devamında anlatıyor. Hakikaten o dönemde çok önemli hizmetlere imza atmış olan bir ekibin, genç bir kadronun çok önemli bir ismiydi Yavuz Türk. Ve Yeni Asya'yı da bu okuma merakıyla son günlerine kadar her gün çok dikkatle takip ederdi. Satır satır okurdu.
Aynı aileye mensup olduğumuz için sonradan yakinen biliyorum. Ve o hatıralarında, bu üstadla görüşmelerinin hatıralarını da zaman zaman paylaşırdı ve hasretle yad ederdi o günleri. Tamamen hizmet şuuruyla, aşkıyla, heyecanıyla, şevkiyle dolu bir insandı. İstikametini hiç bozmadı. Son anına kadar şahs-ı maneviyle birlikte ve Yeni Asya çizgisinde bir hayat yaşadı. Dediğim gibi 5 Ocak 2007 tarihinde Hakk'ın rahmetine kavuştu. Ertesi günde Fatih Camii'nde kılınan namazdan sonra Eyüp Sultan'da annesinin yanında toprağa verildi. Allah rahmet eylesin diyoruz bu vesileyle ve o fedakar insanların o günün zor şartlarında vermiş oldukları hizmetlerle, yaptıkları fedakarlıklarla, gösterdikleri gayretlerle bu hizmetlerin bugünlere ulaştığını bir kez daha ifade ediyoruz. Kendilerini minnetle, takdirle, duayla, rahmetle yad ediyoruz ve bütün gençlere onların hayatını nazarlarına sunuyoruz ve bizlere de her vesileyle tekrar ettiğimiz gibi bu tarz konularda, bu tarz kahramanları anlatırken onlar gibi bir ömür yaşamayı ve onlar gibi istikamet üzere bir hayat yaşamayı ve istikamet üzere son nefesimizi vermeyi niyaz ediyoruz Cenab-ı Hak'tan. Ve bugünkü yayınımızı da böylece tamamlıyoruz. Yarın inşallah başka bir konuda buluşmak dileğiyle.